Herkese selam. Ben Nida. Teknoloji hakkında dayımla konuşmak istiyordum. İyi akşamlar dayıcım.
İyi akşamlar.
Teknoloji olmadığı zamanlarda ne yapıyordunuz?
Biz köyde yaşıyorduk. Köyde de teknoloji, internet, dokunmatik telefonlar yoktu. Tuşlu telefonlar vardı, hatlı telefonlar vardı. O dönemlerde teknoloji köylerde kısıtlıydı. Biz tarım ve hayvancılık işiyle uğraşıyorduk. E, işte o şekilde geçimimizi sağlamak için köyde çalışıyorduk. E, köyde herhangi bir teknoloji olmadığından dolayı biz arkadaşlarla oturma odalarımız vardı. Onlarla otururduk. Çay saatlerimiz vardı. Çay içerdik. Ondan sonra bilye oynardık. Oyun zamanlarında havanın sıcak olduğu dönemlerde bilye oynardık. Aşık oynardık. Şimdi siz aşığı bilmezsiniz. Koyunların ön ayaklarından çıkan kemiktir. O kemikten çizgi çizerdik. Yuvarlak bir çizgi. Ondan aşık oynardık. Oyun ya işte o şekilde. E, leppik oynardık. Leppik tabii siz bunu da bilmezsiniz. Seksek işinde herhalde o şekilde diyorlar. Yani o şekilde. E, işte yani o şekilde günümüzü şey yapardık. Tamamlardık. E, yani nasıl diyeyim işte.